Değerli konuklar, üçüncü Ulusal Sinema ve Felsefe Sempozyumuna hoş geldiniz. Bu yıl üçüncüsünü düzenlediğimiz Sinema ve Felsefe Sempozyumunda küresel çapta meydana gelen kovid on dokuz salgını nedeniyle aynı mekanda bir araya gelemedik. Ancak bu iki disiplin üzerine düşünen, özgün metinler ortaya koyan bireyleri çevrim içi olarak bir araya getirerek paylaşım olanağı sunmaya devam etmekteyiz. Akbank Sanat'la gerçekleştirdiğimiz üç gün boyunca devam edecek olan panellerimiz ve oturumlarımızla birlikte sizlerle evlerimizden de olsa sinema ve felsefe birlikteliğinin hayat dolu akademik yolculuğuna çıkmanın heyecanı içerisindeyiz. iki bin on altıdan beri yeşerttiğimiz bu filize bu yıl fiziki olarak aynı mekanda ulaşamasak da çevrim içi olarak bizlere yeni olanaklar sunabileceğine inanıyoruz. Zira Bergson'un tabiriyle değişimi bırakmak, yaşamayı bırakmak demektir. Bu düşünceyle yaşamı katlanabilir hale getirmek için yeni seçenekler sunmak, bizler için de değişime kapı aralamış, sempozyumu çevrim içi yapmamıza da vesile olmuştur. Şu anda bu birlikteliğin artarak büyümesini izlerken aynı zamanda sizlerle yeniden buluşmanın mutluluğunu yaşıyoruz. İsterseniz sözü fazla uzatmadan geçen seneki heyecan verici serüvenimize şöyle bir göz atalım.
Memento vivere, yaşamı hatırla. Sinema bize yaşamı hatırlatır. Fiziksel yaşamda kaybolan yaşamı bize geri verir. Yaşamda her zaman daha fazlası vardır.
E, felsefe tabii hayatımızın her alanında var. E, sinemada hayatın bir parçası. Dolayısıyla bana ilginç geldi ikisinin bir arada olması.
Sinema bence felsefeden ayrılamaz bir olgu. Bu nedenle ikisinin bir arada sunuluyor olması daha derinlikli ve daha nitelikli çalışmalara olanak sağlayacaktır diye düşünüyorum.
Felsefeyi sinemanın yedeğine almak ya da felsefenin bir illüstrasyonu olarak sinemayı okumak değil de sinema ve felsefe alanını bir arada kat etmek gibi bir misyonu olduğunu düşünüyorum. Bu da çok kıymetli ve tekil.
O aşıp taşan düşünceler artık bizden çıktıktan sonra filmin sizin yaşam deneyiminizle, okuduğunuz kitaplarla, filmlerle baktığınız, gördüğünüz, bulduğunuz, benim hiç belki düşünmediğim şeyler.
Film yaparken, filmleri yorumlarken, film üretme süreci içerisinde merkezsiz bir konum alabilmenin insana çok daha avantajlı bir yer bağışlayabileceğini söylemeye çalışıyorum.
Biz de burada bir koca dünya kurduk e, sinemacılar ve felsefeciler olarak. Çok mutluyuz.
Bu sempozyumun elimizden alınan yapıp edebilme kudretimizi tekrar edinmek için, geri almak için bir imkan olduğunu düşünüyorum. O anlamda çok faydalı görüyorum.
Ee, bu pazar yeri alegorisi edimselleşti. Baktığımızda yine toplumun çok değişik kesimlerden insanlar bir araya geldi. Dolayısıyla bizim çalışma e, biçimimiz kolektif bir ruh. Çalışan ve çalıştıranın olmadığı, buradaki bu konuşmayı yapan hocanın dahi çalıştığı, elini hayatın içine soktuğu böyle bir minör topluluğuz biz. İzin verirseniz tekrar edeceğim bunu. Tüm düşünenler birleşiniz.
SineFilozofi olarak amacımız, gerçekliği yeniden icat eden yönetmenleri, akademisyenleri ve tüm sinema severleri bir araya getirerek yeniyi ve yaratıcı olanı keşfetmeyi sağlayacak kristal görünümleri üretmektir. Bu anlamda felsefenin bir yolculuk olduğunu, bu yolculukta da bize sinemanın eşlik ettiğini vurgulamamız yerinde olur. Şimdi de bu yılın tanıtım fragmanıyla sizleri baş başa bırakıyorum.
Bu serüvenin başından beri birlikte çalıştığımız Akbank Sanat'ın sanatsever yöneticileri Derya Bigalı, Ayşegül Coşkun ve son iki yıldır birlikte çalıştığımız Ket Yapım Sorumlusu Teoman Gönen'e teşekkürlerimizi sunuyor. Derya Bigalı'nın bize göndermiş olduğu videoyla sizleri baş başa bırakıyorum.
Değerli izleyicilerimiz, bu yıl üçüncüsünü gerçekleştirdiğimiz Ulusal Sinema ve Felsefe Sempozyumuna hoş geldiniz. Akbank Sanat ve SineFilozofi Dergisi işbirliğiyle her yıl düzenlediğimiz bu sempozyumu bu yıl pandemi dolayısıyla çevrim içi olarak gerçekleştiriyoruz. E, sinema ve felsefe bizim çok önem verdiğimiz iki farklı disiplin. Bu alanda da birçok etkinlik gerçekleştiriyoruz. E, bu yılda bu üç gün boyunca dört altı Aralık tarihleri arasında birçok bildiriyi dinleme fırsatımız olacak. Akademisyenlerimizin sinema ve felsefe ilişkisi üzerine akademik çalışmalarını dinleyeceğiz ve tartışacağız. Ayrıca paneller kapsamında birçok konuşmacımız değerli bildiriler sunacaklar. E, tabii ki bu etkinliğin gerisinde çok büyük bir çalışma, çok büyük bir emek var. Ben başta Profesör Serdar Öztürk hocamız olmak üzere tüm Filozofi, e, SineFilozofi Dergisi ekibine çok teşekkürlerimi iletmek istiyorum. E, ve e, bu vesileyle bu yılda ilham verici e, ve bize yeni ufuklar açan bir sempozyum olmasını diliyorum.
Açılış konuşmalarını yapmak üzere sözü SineFilozofi Dergisi yayın sahibi ve sempozyum yürütücüsü Profesör Doktor Serdar Öztürk'e bırakıyorum. Serdar Hocam buyurun lütfen.
Akbank Sanat'ın değerli yöneticileri, SineFilozofi Dergisi'nin sayın editörü, SineFilozofi ekibi, sempozyuma katkı sağlayan ket yapım yetkilileri, sempozyumda bildiri sunacak katılımcılar, saygıdeğer sanatçılar, yönetmenler ve dinleyiciler. Üçüncü Ulusal Sinema ve Felsefe Sempozyumuna hoş geldiniz. Kurucusu ve yayıncısı olduğum SineFilozofi Dergisi'nin her yıl geleneksel hale gelen Sinema ve Felsefe Sempozyumunu bu sene online yapmaktayız. Pandemi süreci nedeniyle sempozyumu bu yıl ya yapmayacak, erteleyecek ya da çevrim içi yapacaktık. Yani filozof Kierkegaard'ın ya ya da kitabında sıkça vurguladığı ya ya da seçeneğiyle karşı karşıya kaldık ve seçimimizi yaptık. Bazıları fiziksel mekanlarda sempozyum yapmanın yararlarını savunabilir. Örneğin şunları ileri sürebilir. Fiziksel mekanlarda sosyalleşmenin entelektüel ortama daha fazla katkısı vardır. Beş duyumuzun tümünü işletme şansına sahibizdir. Bunların hiçbirisine online ulaşamayız. Bunun gibi pek çok gerekçe nedeniyle sempozyumun çevrim içi yerine online yapılması iddia edilebilir. Ancak bu ya seçeneğinin dışında ya da seçeneğine geldiğimizde, yani sempozyumun sanal ortamda düzenlenmesinin gerekliliği de şu tip argümanlarla iddia edilebilir.
Çevrim içinin de kendine dair avantajları, üstünlükleri olabilir. Maddi olanaksızlıklar nedeniyle ve zaman sorunu nedeniyle İstanbul'a gidemeyen dinleyiciler açısından çevrim içi yapmak avantajlıdır. Katılımcılar kendilerini sanal mekanlarda daha rahat hissedebilirler. Nihayetinde zaman mekan sorunlarının üstesinden gelmede çevrim içi bize daha fazla imkanlar sunabilir. Ama nihayetinde hangisini seçersek seçelim, tartışılacak, artık bırakılacak bir husus hep olacaktı. Bu durumda seçim yapmalıydık. Seçimimizi online lehine kullandık. Tartışılabilir. Ama felsefede böyle değil midir? Paradokslar üzerine düşünmek. Gel gelelim, memnuniyetle bildirmeliyim ki, dinleyici talep formlarımıza ve sosyal medyamıza bırakılan, tarafımıza yazılan e-maillerden anlaşıldığına göre sempozyumu çevrim içi yapmak olumlu karşılandı. Nihayetinde yeni durumlara karşı kendimizi adapte etmeliyiz. Sinema felsefesi topluluğu olarak bazen beş duyumuzu işlettiğimiz fiziksel mekanlarda, bazen de bazı duyularımızı işletemediğimiz sanal mekanlarda yer alacağız. SineFilozofi olarak başından beri sanal dünyada hep vardık, varız ve olacağız. Instagram'da, YouTube'da, Twitter'da, Facebook'ta, Spotify'da, elektronik dergi olarak internette başından beri varız. Şimdi zorunluluk nedeniyle bir yenisini ekledik sadece, online sempozyum. Ama bu geçici bir durum. Normal şartlar oluştuğunda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Gelenekselleşen mekanımızda, gelenekselleşen ilişkilerimizde. Değerli dostlar, daha önceki konuşmalarımda belirttiğim gibi bizim ilkemiz sinema ve felsefe buluşmasını felsefenin ilk doğduğu mekana, pazar yerine indirmek. Aslında indirmek demeyelim, pazar yeriyle buluşturmak. Orada heyecanlı, tutkulu, istekli, kendilerini gerçekleştirme isteğinde olan amatör ve profesyonellerle yeni serüvenlerin tohumları atılabilir inancındayız. Sağlıklı bir sinema eleştirisi olmadan düşünceyi yeni olanaklara açan filmlerin üretiminde sorunlar olabileceği inancındayım. Sağ, e, nitelikli bir sinema eleştirisi de gözlerimizin ve kulaklarımızın geliştirilmesinden geçer. Sinemayı sadece basit bir eğlence olmanın ötesinde görebilmek, filmlerde düşünce olduğunu hissedebilmek için Sinema Felsefesi Dergisi, dergi etrafında sempozyumlar ve kamusal tartışmalar çok önemli. Başından beri bunu yapmaya çalışıyoruz. Türkiye'de sinema felsefesini kuran SineFilozofi Dergisi, çıraklar, kalfalar ve ustalarla sine filozofik yolculuğunu sürdürüyor.
Değerli sinefilozoflar, bu yolculuğumuz karşılıksız kalmadı. Bu yılda sempozyuma yoğun ilgi gösterildi. Sempozyum online olmasına karşın çok sayıda bildiri geldi. Bilim Kurulumuzun değerli üyeleri sunulmaya değer bildirilere özenle seçti. Sonra programı oluşturduk, hazırlıklarımızı yaptık ve şimdi karşınızdayız. Umarım verimli geçer, zihninizde yeni sorular oluşur ve bu münasebetle bunları yanıtlamak üzere yeni felsefi yolculuklara çıkarsınız. Değerli dinleyiciler, felsefi yolculuğumuzu SineFilozofi Dergisi etrafından yürütüyoruz. Elektronik uluslararası bir dergi olan SineFilozofi bu yıl editör kadrosuna dünyaca ünlü, saygın üç sinema felsefecisini katarak gücünü arttırdı. Daha önce uluslararası editör kurulumuzda yer alan Adrian Martin, Gary Zabel, Anna Stavrakopoulou ve Aynur Kerimova'ya ek olarak Tarja Lane, Patricia Pisters ve Thomas Wartenberg dergimize katıldı. Uluslararası Alan İndeksi yanı sıra Blackwing T R dizim ve diğer önemli indekslerde yer alan dergimiz, yönetmen görüşmeleriyle, makaleleriyle, değinileriyle yolculuğunu devam ediyor. Dergimiz Aralık sayısından itibaren Emerging Index'e başvurarak Ahçı ve Social Science Citation Index'in temel basamağını da tamamlamayı hedefliyor. Bu arada SineFilozofi, sosyal medyadaki kamusal paylaşımlarıyla gözlere ve kulaklara seslenmeye devam ediyor. YouTube kanalımızda geniş kitlelere ulaşıyor, yazı ve imajlar eşliğinde felsefe yapmayı sürdürüyor. Değerli sinefilozoflar, dünyada dahi yeni gelişen ve pek çok ülkede henüz kurulmayan sinema felsefesinin temellerini Türkiye'de iki bin on altıda kurmanın mutluluğu içindeyiz. Bu zemin üzerinde her yıl düzenlediğimiz sinema ve felsefe sempozyumları minör oluşumumuzun gücünü giderek arttırmakta. Bunun bilincindeyiz. Kanımca bu tür entelektüel faaliyetlerin en önemli yararı, para ve iktidar motivasyonlarının dışında hakiki anlamıyla bir paylaşımı, bir dayanışmayı, işbirliğini, entelektüel ve sanatsal alışverişi özerk zeminde işletmesinden kaynaklanıyor. Böylece giderek özneleşebiliyoruz. Filozof Alain Badiou'nun sıkça metinlerinde belirttiği gibi icat edeceğimiz hakikatlerin değişik yüzleri olabilir. Aşk, politika, sanat ve bilim. SineFilozofi Dergisi etrafındaki faaliyetler, sanat ve bilimi birbiriyle Nietzscheci anlamda Apollonik ve Dionysosçu bir ilişkiye yerleştirmeye gayret etmekte. Bu bizim seçimimiz. Ne kuru ve soyut bir mantık, ne de mantığı bir kenara tamamen bırakan esrime hali.
Değerli izleyiciler, bizim bu seçimimiz aynı zamanda yeni bir sinema eleştirisidir. Eski sinema eleştirisi, sinemayı bir temsil, bir gölge, kavramların basit illüstrasyonu, göstergesi olarak görmektedir. SineFilozofi olarak biz seçimimizi yaptık. Sinema temsil değildir. Sinema basit bir eğlence değildir. Sinema gerçek dünya denilen dünyanın yansıması da değildir. Önce fiziksel denilen dünya, sonra sinema yoktur. Sinema kendi başına gerçektir. Hatta gerçekliği icat eder, yeni gerçeklikler yaratır. Sinema sinemadır. Badiou'nun dediği gibi sadece bedenler, diller ve hakikatler vardır. Sinema bir beden ve hakikattir. Sinema bizlere gerçek etki yapar. Rengiyle, kurgusuyla, kamera hareketiyle, açısıyla, müziğiyle yaşamı aşar, taşar. Sinema aynı zamanda günlük yaşam içinde göremediğimiz kendimizi, diğer insanları, hayvanları, bitkileri, inorganik dünyayı, Interstellar ve Kontak gibi filmlerde olduğu gibi evreni, galaksileri bizlere yeni bakış açılarıyla gösterir. Zamanı sinema ile görür ve işitiriz. Sinema fiziksel gerçekliği ifşa eder ve özgürleştirir. Sinemadaki imajlar tutkuludur. Duygulanımlarımıza hitap eder. O haldeki sinemadaki düşünce kuru bir düşünce değildir. Soğuk, otomatik, soyut bir mantığı içeren düşünce hiç değildir. Sinemadaki düşünce tutkulu bir düşüncedir. Bütün benliğimizi duygu ve duygulanımla saran bir düşüncedir. O halde ona uygun, onunla birlikte yol alan bir sinema eleştirisinin yanında olmalıyız. Duygulu, tutkulu, coşkun, sevinçli, yaşama bağlı, yaşamla birlikte, gökyüzünde değil, kuru ve soyut bir mantığın yanında hiç değil. Değerli sine dostlar, çevrim içinde üç gün boyunca sizleri ağırlamaktan keyif duyacağız. Olağanüstü talep nedeniyle oturumları aynı zamanda YouTube'dan canlı yayınlamaya karar verdik. Bu anlamda da bir kopuş yarattık. Akademik bildirilerin yanı sıra bu yıl ilk defa Türk sinemasına emek verenler panel serisini başlattık. İlk olarak Tunç Başaran'dan başlıyoruz. Bunun yanı sıra bu yıl ilk uzun metrajlı filmini de çeken çok yönlü sanatçı Ercan Kesal moderatörlüğünde Türkiye'de sinemanın sorunları üzerine paneli izleyebilirsiniz. İlginç bir başka panelimiz montajın düşünce ile ilişkisi üzerine olacak. Her yıl olduğu gibi pratik ile teori yan yana olacak. Oturumları ve panelleri katı, kaçırdınız mı? Üzülmeyin. Yine kayda alıyoruz. Bir mani çıkmazsa YouTube kanalımızda yayınlayacağız.
Değerli sinefilozoflar, geçen yıl konuşmamı bitirirken söylediğim ifadeler bu yıl pandemi ile birlikte daha önemli hale geldi. Ölümü hatırla, Memento Mori'den ziyade yaşamı hatırla, Memento Vivere diyerek konuşmamı bitirmiştim. Sanat ölüme direnişse hem sanat hem de düşünsel boyutu olan sinema çift katlı bir direniştir. Yaşamda her zaman fazlası varsa biz de bu tür faaliyetlerle bu fazlayı arayacağız ve daha ötesi yeni fazlalıklar yaratmaya çalışacağız. Ama birlikte ve sizlerle. İyi ki varsınız. Teşekkürler.
Serdar Hocamıza teşekkür ediyoruz. Sevgili konuklar, bu yılki çevrimiçi sempozyumda değerli akademisyenlerin sunumlarıyla yirmi iki oturum ve birbirinden kıymetli sinema yönetmenlerinin, oyuncuların, kurgucuların katılımlarıyla gerçekleşecek olan üç panelimiz yer almaktadır. Şimdi kısa bir molamız var. Ardından saat onu on geçe filmlerle insan merkezciliğin dışına çıkmak ve otör yönetmenlerle felsefe adlı çevrimiçi oturumlarımız başlayacaktır. Teşekkür ederim.